Canım.
Selam. Bu kim ya? Devamlı burada.
Erkek arkadaşın. Müsaade eder misin lütfen?
Canlar, yepyeni bir vloga hepiniz hoş geldiniz. Ee, önce hazırlanırken e, açmıştım kamerayı, biraz sessiz bir şekilde videoya e, başlamak istedim bugün. E, hazırlandım çünkü Reels falan çektim. Hani evdeyim, bir yere gitmeyeceğim ama e, videolar çektim. E, bir de yeni halımı serdim. Zaten bir önceki videoda da bahsettim bugün e, yeni halımı sereceğim diye. O kadar güzel oldu ki gerçekten çok sevdim. Ee, önceki halıya göre daha parlak ve daha az tüylü. Yani hiç tüy yok aslında. Hani daha kolay süpürülüyor ve kiri bence daha kolay çıkartabilirim diye düşünüyorum bu halıdan. Yine açık renkte bir e, halı seçtim. Çünkü vazgeçmem yani. Hani zaten dikkat ediyorum. Çok da öyle kirlenmiyor hani. Kirlenince de siliyorum, çıkıyor hemen. E, gerçekten çok güzel. Yine halımı e, Trend Carpet'ten aldım. Şimdi size göstereceğim zaten. Önce indirim kodumu vereyim. Akif Rümeysa yirmi ile her şey yüzde yirmi indirim alabilirsiniz. Ben kendi aldığım halıyı da size linkleyeceğim. Şu an ışık ters taraftan vuruyor. Şöyle bir gideyim. Gerçekten o kadar güzel bir halı ki şu an size maalesef pek yansıtamıyorum da. Şöyle göstereyim. Yani böyle çok şey, hani tüyleri yok. Bakın şöyle minnak minnak <laughs> kolay süpürülüyor ve temizleniyor. Baya böyle güzel bir halı. Şu an maalesef kamerada yansıtamıyorum gerçekten. Ama çok hoşuma gitti. Ve em, o kadar zorlandım ki koltuğu tek başıma kaldırıp halıyı içine koymakla, yani inanılmaz zordu. Bir öncekinde Akif yardım etmişti. Bir de yeni yastık kılıflarımı taktım bakın. Şöyle siyah beyazlı var iki tane. İki tane de şöyle şeyli. Bunları Shein sitesinden aldım. Çok güzel duruyor. Bayağı güzel oldu. Koltuğuma da yakıştı. Koltuğumu zaten biliyorsunuz. E, Zen Concept'ten. Bu arada ben başka bir ayar açmışım. Şu an karanlık gözüküyor. Bir saniye. Aa, şu an galiba daha iyi. Demin başka bir ayarda çektim sanırım. Ee, böyle oldu. Ne diyordum? Koltuğum Zen Concept'ten, yemek masam da Zen Concept'ten. İnanılmaz güzel uyum sağladılar birbirine zaten. Yani çok içime siniyor şu an oturma odası gerçekten. Bilmiyorum, kimine göre belki çok sade ama ben bu sadeliği seviyorum. Bir de bu tarafta da böyle ahşap e, dokunuşlar var ya, bir de işte televizyon ünitesinde. Bence onlar da güzel böyle bir şey hava katıyor. Sonra şurada da bir ağacım var. Şu tripodumu görmeyin. Bayağı hoşuma gidiyor bu görüntü. Gerçekten oturma odasına girdiğimde böyle huzur doluyorum. İndirim kodumu bırakacağım dediğim gibi linkini de bırakırım. Bakarsınız sizler de.
Saat şu an tam iki canlar. Ben daha yeni e, vlog editledim. O da yükleniyor şu an. Birazdan yayına veririm diye umuyorum. Şimdi Zeyd Mirza'ya son bir saat kaldı. Ben de e, hemen bir markete gitmek istiyorum. Zeyd Mirza'yı almadan, çünkü böyle yalnız daha hızlı, daha hemen oluyor. O yüzden hızlıca bir markete gideceğim. Ondan sonra da zaten Zeyd Mirza'yı alıp eve gelirim. Sizi de açarım. Şimdi e, kameramı şarja takmam gerekiyor. Maalesef yanımda götüremeyeceğim sizi. Çünkü doldurmayı unutmuşum. O yüzden biraz dolsun şarjım. Ondan sonra zaten tekrar görüşeceğiz yani. Marketten de sadece e, birkaç bir şey alacağım. Bir de daha dün zaten markete beraber gittik. O yüzden gerek yok zaten. Öyle. Hadi bakalım, çok konuştum. Sonra görüşelim tekrardan. Canlar, tekrardan eve geldim ben.
Baba baba baba
Zeyd Mirza'yı aldım.
baba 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 baba.
Zeyd şu an burada. Sabırsızlanıyor ve yemeğe başlamak istiyor. Çünkü bugün burger yapacağım.
Baba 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 baba
O yüzden heveslendi bayağı da. Şu an daha erken.
baba baba.
Ben kendime şöyle bir yoğurt almıştım. Bunu denemek istiyorum.
Bakın.
Ee, smoothie bowl diyor.
Bakın.
Çilekli muzlu.
Bakın yemek.
<laughs> Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Zeyd Mirza ile fişmek yapacağız. Değil mi? Balıklı burger yapacağız.
Ne solas yapacağım.
Evet. <laughs> Kendimiz evde yapacağız. Şimdi bunu deneyelim.
Neyli o?
Meyveli ister misin?
Acı mı?
Yok, acı değil annem. Bismillah.
İstemem ben onu.
Ay ekşi.
Ben onu istemem.
<laughs>
Ay ben onu istemem diyorum.
Tamam annem. Biraz ekşiymiş zaten. <laughs>
Ay ben bunu istemiyorum.
Fena değil. Normal meyveli püre.
Anne ben bunu istemiyorum.
Hafif ekşi.
Bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum.
Hı?
Ben bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum.
Sana sade yapacağım annem. Sana sade peynirli yapacağım.
Sade yap bana. Bir de etli yap.
Tamam.
Etli yapma.
Saat şu an üç buçuk.
Anne etli yapma.
Ne yapayım?
Etli yapma.
Balıklı yapacağım annem bugün. Ee, şimdi ben çamaşır katlayacağım.
Jamotlar yaptı anne.
Aynen, çamaşırım var, onu halledeyim.
Zamotlar.
Sonra da yavaştan saat kaçta başlarım ki?
Ay ben buradan buraya gideceğim. Anne ben buradan gideyim mi?
Beşe doğru başlarım çünkü hemen olur zaten. Hı hı.
Yani bu da çok sağlıklı ya. Biraz sıkıcı.
Anne ben böyle yedim mi?
Hı? Hı hı. Yavaş ama. Neyse çamaşır katlarken açarım.
Ama oradan düşelim.
Biraz bunu yiyeyim de. Açarım tekrardan.
Anne ama oradan. Ben top oynayacağım.
Neden? Evet.
Aa, oynayacağım.
Döndük yine kürkçü dükkanına kız.
Ben oynayacağım.
Evet. Şimdi annesi hemen bunları kaldırıyor Zeyd Mirza'nın odasından.
Alo.
Değil mi anneciğim? Ama kameraya değme, düşer.
Ne yapıyor?
Uzaktan göster, uzaktan göster.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Uzaktan göster, o zaman görürler.
Ne yapıyor?
Kızlar, <laughs> daha yeni yoğurt yiyordum ya, beni kesinlikle kesmedi.
Ne yapıyor?
Dün pizza yapmıştım, ondan yedim bir dilim. Anneciğim durur musun?
Anne ne yapıyor?
Bir dilim pizza yedim, o kadar güzeldi ki. Ama fazla yemedim çünkü akşam yemeğini yiyemem yoksa.
Böyle böyle kayayım.
Hmm. Öyle. Şimdi bunları kaldıracağım. Akif'le daha demin konuştum. Çıkmasına daha var yani bir saat falan. Dedi ki çıkınca başla. Çünkü hemen oluyor zaten değil mi?
Au, elim.
Burger. Ay yanına da taze patates kızartalım.
Elim.
O ne? Ne oldu eline?
Elim acıdı.
Hii, annesi yesin bunun elini. Abo.
Ay bak ben dün bası boyamıştım.
Nereye boyadın sen?
Arabamı.
Allah Allah ya. Nereleri boyuyorsun sen böyle? Zeyd Mirza, senin e, fişmekin içinde ne olsun?
Ne?
Burgerinin içinde.
Hmm, bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Evet.
Bunları yastığa takacağız.
Uh. Dur.
Şu çarşafları.
Ama ben top oynayacağım.
Oyna bebeğim.
Düşüyorum.
Sana oynama mı dedik biz?
Şimdi topurum.
Sana acaba oynama mı dedik biz? He?
Şibilot topurum.
Seni tombik seni.
Şibilot.
Seni tombik.
Anne sen tombik diyorsun bana, ben de sana şibilot diyorum.
Ne diyor?
Şibilot.
O ne be?
Sen de didiros diyor.
Aa, o nasıl bir cümle böyle?
Anne okulda da.
Zeyd, okulda bugün eğlendin mi?
Anne okulda da bundan var.
Heh. Okulda da mı var?
Bak.
Oynuyor musun peki?
Okulda da bundan var.
Oynuyor musun peki okulda?
Evet.
Oo, çok iyi.
Hmm.
Ben bunları asmaya geçtim.
Ben bir oyun oynayacağım.
Hı?
Top gitti.
Evet ballarım, şu an mutfaktayız ve yemeğe başlayacağız. Bugün çok pratik bir şey yapacağım ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Ee, öncelikle şöyle brioche ekmekleri lazım. Tabii ekmeğinizi <laughs> kendiniz de yaparsanız daha güzel olabilir. Ama bunlar gerçekten çok güzel. Bakın tam o burger ekmekleri zaten. Sonra şöyle peynirim var, turuncu. Ee, balık var. Fişmek yapacağım canlar. Şöyle sosum için mayonez var. Ee, kornişon turşusu kullanacağım. Suyuyla beraber birazcık. İçerisine mini mini soğan doğrayacağım. Tuz, karabiber, bir de böyle e, dill baharatı yapacağım. Normalde bu mayonezin yanına e, remolade de e, olsa süper olurdu da almayı unutmuşum. E, böyle bir sos hazırlayacağım. Yoğurt sosu. E, bir de patates kızartacağım. Yani böyle burger e, menü olacak balıklı. Şimdi beraber başlayalım hemen. İlk baştan evet görünüyorum. Önce bir patateslerimi soyacağım. Ay o kadar canım çekti ki gerçekten uzun zamandır yemiyoruz bir de. Şimdi evde yapmak varken neden olmasın, değil mi? Şöyle patateslerimi soyayım. Yani ev yapımı fişmek yapıyoruz. Bir de böyle dedim ki kendi e, patatesleri hani kızartayım, yani yapayım daha doğrusu taze patatesten. Daha lezzetli oluyor çünkü. Bunları da kızartacağım. Hatta durun fırınımızı da açalım birazdan. Süzgeç. Fırın ısınsın çünkü balıkları fırında yapacağım. Allah. Hemen patateslerimi soyuyorum. Balıklarımız fırında. Ben de şu an sosunu hazırlıyorum. Şöyle soğanları doğradım. Şimdi de kornişon turşusunu minik minik doğruyorum. Ee, biraz böyle suyundan ekleyeceğim. Bir de burada gördüklerinizi zaten ee, hafif baharatlayacağım ve mayonez. Yani çok basit bir sos hemen hazır oluyor yani. Ve sosumuz da hazır. Gerçekten birebir oldu yani, aynı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu buzdolabına kaldıracağım ve patateslerimi kızartmaya geçeceğim. Doğramaya geçeceğim. Ee, balıklar piştikten sonra da zaten şu ekmeğime peynirlerimi dizeceğim. Tekrar bir fırına vereceğim. Beraber e, erisin yani bu peynir. Sonra üstüne zaten sosu, balıklar falan gelecek. Öyle.
Annem.
Annem.
Masada gitti.
Atamadın mı?
Trafiğe gitti.
Nerede bakayım? Top nerede? <laughs> Arkadaşlar yemeği yedik.
Dur buradan gir, gir ala.
Biraz <laughs> evin içinde futbol oynuyoruz da yani, ya da daha doğrusu oynayamıyoruz. <laughs>
Vallahi sen oynayışın müthiş.
Ben gerçekten çok komik oynuyorum. Hadi Zek gel.
Ben uzatacağım, sen çekil.
Ama siz böyle görecek misiniz ki acaba? Neyse Zeyd'imi görün.
At bakayım.
Çekil. Anne çekil.
Ama Zeytine çok yakın duruyor.
Wow. Ama sen peşine...
Ama ben yapmadım.
Anneciğim sen attıktan sonra peşine koşma, biz koşacağız.
Bak bak böyle biraz uzak. Nerede? Bak gel oraya bir daha. Arkaya git biraz. Bak. Böyle dursun. Şimdi vur. Çok yaklaşma.
Anne at.
Arkadan vur ha öyle. Ha öyle vur şimdi.
At bana, at bana.
Gördün mü?
Woo!
Gördün mü? Bak normal.
Ben ben.
Eğer çok yakından atarsan vuramazsın oğlum. Gördün mü?
Oğlum, oğlum, oğlum.
Biraz arkaya git şimdi. Yo yakınsın. Biraz daha git. Arkaya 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 arkaya.
Zeydole, Zeydole, Zeydole.
Arkaya arkaya. Vur şimdi.
Zeydo.
Gördün mü?
Woo!
Çekil.
Böyle anne o zaman top geri gelmez ki.
Tutuyorum ya.
Ben uzak.
Evet, topu ben sana geri atıyorum.
Tamam bekle ha.
Ama uzağa atamıyorsun ki.
Al. Dur.
İki uykuya indim.
Arkaya git, arkaya git biraz daha. Git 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 lan.
Yeketini ulaştım.
Vur. Gördün daha iyi öyle değil mi?
Evet.
Bak.
Eğer topa çok yakın olursa olmaz.
Ama hızlı gider
Şimdi Rümeysa Çelik geliyor.
Aman Allah'ım.
Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Gol atıyor.
Aman Allah'ım.
Yeah.
Tutamadım ya.
Biraz daha bu tarafa getir topu.
Anne çek.
Zeyd bak. Zeyd.
Biraz daha tarafa getir tarafı. Tarafı topu topu.
Zeyd bak bak.
Arkaya git. Ha, ha arkaya git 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 git. Vur şimdi.
Anne çekil.
Kaleci Rümeysa. Ben atacağım kaleciyim.
Yok gol atacaksın hadi.
Ama ben uzak.
İyi hadi at.
Ha uzağa at hadi. Vur. Sert vur.
Maşallah ne kadar uzağa attın ya.
Ama atamıyoruz ha. Sen gitmene gerek yok, anne atar sana.
Ama atamadım.
Attı oğlum, hayır. Kendisinden mi geliyor top?
Kim topu ancak?
Canlar şu an ertesi sabahtan bildiriyorum. Ee, edit yapıyorum. Dün en sonki sahnedeyim şu an. Ee, başka bir şey çekmemişim. O yüzden e, kapanışı yapayım dedim. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur canlar. Eğer beğendiyseniz yorum atıp e, beğenirseniz mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın ve yarınki vlogumda tekrardan görüşelim. Bay bay.